<sighs> Bu koç burçları erkekleri yakışıklı olur. Çok eğlenceli olur. Bayanlar tarafından da çok sevilirler.
Olumsuz özellikleri nedir?
Olumsuz özellikleri çok öfkelidir. Kendini çok beğenir. Her kesilen öyle her önüne gelenden çıkmaz. Seçer yani. Sen Koç burcunun karşısına çıkabilmen için bir özelliğinin olması lazım. Yoksa sana kesinlikle tenezzül etmez. Yani Koç burcu seni gözüne kestirdiyse sen muhakkak bir özellik, bir ön plandasın, maddiyatın ya iyidir, ya çok güzelsindir, ya çok iyi bir meslek sahibisindir ki Koç burcu sana tenezzül etsin. Böyle bir burç Koç burcu. Kadınları da eli maşalı olur. Adamları dize getirir yani. Ne eder eder o adam kim ise onu muhakkak dize getirir. Koç burcuyla anlaşabilmek için yani koç aslanla güzel anlaşır, yayla güzel anlaşır. Bunun akabinde ikizler, kova, bir de teraziyle güzel anlaşır. Ama tabii bunların da yükselenlerine bakmak lazım. Koçun da yükselenine bakmak lazım. Bu koçlar ayakları boş yere bir yere gitmez. Ayağı bir yere gidecekse muhakkak oradan bir şey alacak ki gidecek. Yoksa boş işe uğraşmaz o. Elini bile kıpırdatmaz. Vakti onun çok değerli. Onun vakti kadar değerli hiçbir vakit yoktur. Yani sinirlenir, öfkelidir. En belirgin özelliği öfke patlamaları. Birden işte düşünmeden hareket etmeleri. Olumsuz özellikleri düşünmeden hareket eder. Sonra düşünür. Yani hemen enerji. Enerji zaten Mars. Mars. Mars'tan ne bekliyorsun işte? Savaşacak, hayatta kalacak, survivor olacak, sporcu olacak. Çok güçlüdür bunların enerjisi. Bunlar sporla ilgilenmeleri lazım. Yoksa hastalanırlar yani. Çünkü aşırı bir enerjileri var. Mesela bir savaş olduğunu düşün. Koç burcu en önde savaşırlar ya. En öne, en önde durur. En ilk önde giden demek yani. Zaten öncü bir burç. Bütün şey adamları da Koç burcudur. Mesela Peygamber Efendimiz Koç burcu, Atatürk Koç burcu, Fatih Sultan Mehmet Koç burcu. Yani baskın bir karakter Koç burcu. Zor bir insan ama eğlenceli, sevimli, bayanlar tarafından çok beğenilir. Yani ateş, ateş gezegeni yani. Ateşli adam, ateşli bayan demek. Kadınları nedir? Kadınları da Bir şekilde bir şekilde adamı dize getirir. Sen ona hiçbir şey onun gözünden bir şey kaçmaz. Sen ha buradan gidersen o buradan çakar işe. Çok, çok hiç onun gözünden bir şey kaçıramazsınız yani. Aşırı akıllı. Akıl. Böyle odaklanmış her şeye. Böyle başkasına anlat anlat anlamaz. O bir böyle görsün görmekle anlar. Zeki. Ama masumiyeti de var. Ona fazla kızamazsın. Sinirlenir, bağırır, çağırır. Sonradan hiçbir gülsün, hiçbir şey diyemezsin Koç burcuna. Bir masumiyet var, çocuksudur. Bodoslama girer. Pat diye girer. Her yere. Hiç onun için sorun değil Koç burçları. Siz de dinleyin beni böyle ki ben de daha odaklı anlatayım. Sen bana şimdi sor Koç burcuyla alakalı.
Negatif yanları nedir? Sen hep yakışıklı dedin, öyle dedin, böyle dedin.
Tamam, negatif yanları dedim ya, birden hareket eder, aniden öfkelenir, kendisini kontrol edemez, sinirini kontrol edemez. Aklına geleni söyler. Düşünmeden hareket eder.
Dürüst müdür?
Düşünmeden, he?
Dürüst müdür?
Dürüst, yo vallahi kişisine göre değişir.
Erkekler iyi değil bence.
Yok yok, dürüstlüğü var ama yani kendisi egolu olduğu için kendisini düşürtecek hareketler etmez. Toplum tarafından düşünür ki ben bunu yaparsam toplum beni sevmez diye yapmaz. Onun için dürüst olmak zorunda. Çünkü o toplumun ne dediği onun için çok önemlidir.
Peki diğer ateş burçlarından bahsedersek,
Mesela bir daha aslan vardır. Aslan sabittir. Aslan daha böyle gururlu, mağrur. Ama aslanlar daha saftır koçlardan.
aslan erkeği nasıl bir partner olabilir?
Aslan erkeği de bundan daha sakindir. Güneş gezegeni 5. evin yöneticisi. Aslan kalbi yönetir. Kalp çakrası, yani kalp çakrası da şey yapar. Orayı yönetir. Vücutta yönettiği yer. Onlar da çok akıllıdır. Onlar da plancıdır. A planı, B planı, C planı olur. Daha sakindir. Koçlar biraz daha saf, güm diye girer. Bu biraz daha geride durur, düşünür, taşınır. Daha aslan böyle şeyini kurar, bir plan yapar. Daha plancı.
Pusuda bekliyor diyorsun.
Ama bu da şeydir yani. Öyle şey insanlar değildir. Arkadan iş çevirmez aslan. Önde ne varsa ortada. Arkadan asla iş çevirmez. Aslanlar çevirmez arkadan.
Sevgisi bir o kadar ateşte, sevgi olmayınca bir o kadar
Evet, ateş burçlarının şeyleri yüksektir aynı.
bütün duyguları yoğun yaşıyor diye biliyorum.
Yani şey olarak, cinsellik olarak yoğun duygular yaşar. Şimdi kalp olarak, kalp başka bir şey şimdi. Eğer yükseleni akrep, balık, yengeçse bu kişide duygu vardır, kalp vardır. Eğer ay burcunda da bir su grubu varsa kalbi vardır. Ama burada mesela yükselen burcu o başak, boğa, Oğlak ya da ikizler, kova, yay, kova, yay da olabilir, fark etmez. Yani üç tanesinden değilse bunlar da pek kalp çalışmaz.
Peki yay burcu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ay burcu şöyle bir şey. Ay burcu bizim kimseye paylaşmadığımız.
Yay.
Ha, yay burcu. Yay burcu bunlardan daha üst. O göstermez kendini. Gizli durur.
Sesi.
Sessiz, daha gururlu. Bak aslanların adı çıkmış. Yaylar daha gururlu. Yaylar da biraz şanslı oluyorlar.
Peki yay burçlarının olumlu veya olumsuz yönleri.
Yay
Erkekleri nasıl olur, kızları nasıl olur?
burçları dürüsttür. O da işte gururlu olduğu için kendisini toplumda sevilen bir insan olmasını çok ister. Güzel olur yaylar, uzun boylu olur, karizmatik olurlar. Zaten onlarda şey vardır, Jüpiter gezegeni. Şimdi Jüpiter adamı sarhoş eder. Adamda illüzyon vardır onda. Böyle bir bak ona, bir bak ona ha böyle gider kafan.
Komik mi oluyorlar böyle?
Gider kafan yay burçlarına. Aklın gider. Yay burcu seni istesin alır. Aslan burcu seni istesin alır. Koç burcu seni istesin alır. Kimse engel olamaz. Onun istemesi yeterli. İstemiyorsa seni, sen onun o kadar için uğraş ki. Neler et, neler et. Hiç tarafına bakmaz. Şey yapamazsın. O isteyecek seni. Sen onu isteyeceksin diye bir şey yok.
Peki dedin ki ay burcu, yükselen burç. Bunlar ne demek?
Yani şimdi ay burcu bu bizim yani şimdi bu duyguları, ay burcu duyguları yaşamak demek.
Nasıl bir davranış farkı yani?
Şimdi ayın akrepteyse mesela çok derin yaşarsın. Akrep gibi duyguları yaşarsın. Aşkı, tutkulu, işte heyecanlı, daha derin, daha kıskanç yaşarsın. Eğer koçtaysa duyguların çok hızlı gelişir. Bir an önce hemen flört etmek istersin. Hemen işte flört edelim, sevgili olalım. Çok tez tüketirsin da bu sefer sevgiyi.
Aslan olursa?
Aslan olursa duygularını aslan gibi yaşarsın. Duygu burcu yani ay yöneti gece çıkar meydana zaten ay. Gece de insan daha çok kendisiyle baş başa kalır, düşünür. Duygularını daha çok yaşar. Gündüz işinden meşgul olursun. Yani ayın özellikleri duygularımız. Ama kimseye kolayla paylaşmadığımız içimizdeki duygulardır bunlar.
Yay, yükselen burcu yay olan insanlar
Yükselen burcu yay olan onlar da esprili olurlar. Toplum tarafından sevilirler. Biraz böyle herkesten oturup kalkmaz yaylar.
duygusal olarak olan şeyler ay burcu.
Yani duygusal, evet, ay burçlarında eğer bir yayın, bir aslanın, bir koçun ya yükseleninde yengeç, akrep, balık yoksa ya da ay burcunda akrep balık yoksa çok zor işiniz var. Çıkar için seninle evlenir.
Peki yay burcu ne demek? Ya pardon, yükselen burcu ne demek?
Ya yükselen burcu da senin yükselen burçla karar verirsin mesela. Yani senin diyelim burcun, güneş burcun koç.
O da karar,
Koç burcusun. Koç burcu görünümündesin. Koç gibi hareket edersin. Koç gibi yürürsün. Koç gibi bir yere aşağı yaparsın.
davranış.
Ama yükselen burcu %42 nokta güne küsuratı var. Etkili yani. Yükselen burcu. Yükselen burcu da hayatında önüne gelen şeylere olan karşı davranışların.
Peki burçlarımız, öz burçlarımız.
Güneş burcu o. Güneş burcu yani binanın görünüşü, dışı. Yükselen burcu içine giriyorsun daha bu evin içinde ne var? Bir dışarıdan gördün evi, bir de içine giriyorsun. İçinde görüyorsun kanepeleri farklı.
Ben 30 yaşından sonra yükselen burcunu temsil edersin diye bir şey duymuştum. Bu doğru mu?
Yok. Yok değil. O doğuştan o başlıyor. Doğuştan başlar. Yükselen burcu neyse aynı o şekilde gider. Öyle yok sonradanmış, baştanmış öyle bir şey yok. Öyledir. Yani o şekilde gider. Ha karakter o zamana oluşur. 30 yaşına kadar tam ne ettiğini bilemezsin. Daha çok yani hayatın şeyi zaten 25 yaşına kadar öyle insanlar izlenimler dünyayı yani de. Sonradan hayatları bir yol alır yani. O tarafa mı gidiyorsun, bu tarafa mı?
Peki Tülay Hanım, bu videonuzda ateş burçlarını konuştunuz. Bir sonraki videonuzda hangi burçları konuşacaksınız?
Fark etmez yani hangi burçlar bu.
Yorumlara yazsınlar mı?
Yazsınlar yorumlara. Ha ateş burçları hakkında o kadar söylenecek şeyler var ki. Ateş burçları toplum tarafından sevilir. Ateş burçları olmasa bir kere enerji olmaz.
Fevri ve baskın insanlardır.
Baskın insanlar kesinlikle baskın, fevri ama aynı zamanda neşeli, heyecanlı. Yani adrenalin var bunlarda. Bunlar olmasaydı dünyada hiçbir şey olamazdı yani. Mesela Koç burcu olmasa savaşlar olmaz. Aslan burcu olmasa
Bunlar toksik insanlar diyebilir miyiz sence?
hayır hayır kesinlikle toksik değiller. Hayır hayır. Toksik olamaz ki bu burçlar. Bu burçlar, bu ateş grupları toksik bir insan değiller. Toksitler başka, onlara da gireceğiz.
Bir sonraki videomuzda hangi burçları konuşacağız?
Yani konuşuruz. Toprak gruplarını konuşuruz. Başak, Boğa
Yorumlara belirtirlerse o zaman.
belirtirler benim müşterilerim. Koç burçları hakkında ya da aslan burçları, yay burçları hakkında söylenilecek çok şeyler var. İleriki videolarda yine şey diyeceğim ama bunu...
Sorulara sorarlarsa bir sonraki videoda açıklarız onları da soracak soruları.
Evet. Şimdi mesela bir koç burcuna bir yengeç burcu aşık olursa ne olur? Mesela.
Bunları sorularda belirtirlerse
Yani hiç anlaşabilirler mi? Mesela.
Çok zor.
Belirtirlerse biz de yorumlarız.
Evet, haritalar da bir bütündür yani. Harita da önemli. Bence pek güzel video olmadı arkadaşlar ama ilk bu. Sonrakiler daha güzel olacak. Şimdi ilk defa biraz da böyle derme çatma girdik. Biz de bodoslama girdik. Şimdi benim yükselen koç ya. Böyle bodoslama girerim yani. Çünkü koçlar düşünmeden hemen trınk hareket eder. Bazıları da tembel olur da oturur yerinde. Şimdi boğa burcuna sen bir şey de. Bir bakacak, edecek. Bu iş garantili midir, değil midir? Bize laf gelir mi, gelmez mi? Bir bakalım onlar yapsın, biz yapmayalım der mesela. Koç burcu der, ula çok güzel bir şey, hemen al, paldır, küldür hop girer.
Heyecanlı mısın YouTube'a döndüğün için?
Yani şimdi bakalım, müşterilerim vallahi hepsi de üye oldular bana sağ olsunlar. Ama hiçbir şey atamadım. Yani Allah müsaade vermiyor. Ne edeyim, dişlerim oldu. Dudağım patladı. Yani dudağım uçuk çıktı. Sonra kaşlarım böyle oldu. Ya olmay yani, bir türlü olmay. Yani rüya tabirlerinden de bahsedeceğim.
Her şeyin hayırlısı diyelim o zaman.
Hayırlı Allah nasip edecek. Aynen aynen. Yani gene bu burçları böyle gene kapatmayalım. Ha, biraz da yaylardan gene bahsedeyim. Benim işim de yay burcu, yay burcu. Vallahi yay burcunu çözemez. Ben adamı dürüst olurlar mı? Dürüstler yaylar. Severse dürüst, sadık kalırlar ama biraz zor çözersin bunlar. Bunlar adamı sarhoş eder. Yani sen adamın peşine koşar, ömür boyu koşar koşarsın. Ömrün biter. Bir de bakarsın aynı yerdesin, bir şey de ilerletemedin yani. Böyle bir şey yaylar. Aslanlar da nasıl? Aslanlarda aslanları yani aslanları sen kötüleyemezsin. Aslana bir kötü deseni mahveder. Aslan burçları ya bu ateş gruplarıyla bunlar kendini çok beğenmiş demeyeyim de yani kendisini üstün bir varlık olarak da yani yaratılmış olabilirler, evet. Ama üstün kendini görürler. Toplum tarafından en üst bedirler.